Yolculuğumuza Türkiye'nin ilk eczacılık tarihi müzesi olan Türk Eczacılık Tarihi İhtisas Müzesi ile devam ediyoruz. 1959 yılında dönemin Eczacılık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Turhan Baytop, Türk Eczacıları Birliği mecmuasında yayınlanan duyuruda Eczacılık Müzesi kurulacağını haber verdi ve müzeye bağışta bulunmak isteyen eczacıların kendisiyle iletişime geçmelerini bildirdi. Böylece ülkemizde ilk Eczacılık Tarihi Müzesi üniversitemiz tarafından ve Profesör Doktor Turhan Baytop öncülüğünde 1960 yılında kurulmuş oldu. Başlangıçta müzenin çekirdeğini Baytop'un kişisel koleksiyonu oluşturdu. Daha sonra eczacıların ve hekimlerin bağışladığı eşyalar ile müze zenginleşti. 1962 yılında Topkapı Sarayı Müze Müdürü Hayrullah Örs, Hekimbaşı Odası'ndaki bir takım malzemeyi Eczacılık Müzesi'ni geliştirmek amacıyla müzemize devretti. Bu koleksiyonda Topkapı Sarayı Müzesi Enderun Eczanesi'ne ait şiddetli zehirler dolabı, ayrı bulundurulacak ilaçlar dolabı, porselen ilaç kavanozları, cam ilaç şişeleri ve drop kutuları sergileniyor. Diğer bir koleksiyon olan Osmanlı dönemine ait Pastör Eczanesi ve İstikamet Eczanesi'nin dolapları, çeşitli eczanelere ait porselen ilaç kavanozları, ilaç yapımında kullanılan malzeme ve reçete kayıt defterleri ülkemizde eczanelerin gelişimi hakkında fikir veriyor. İçlerinde en eskisi 1734 tarihli olan Osmanlıca, Türkçe, İngilizce, Fransızca, Almanca ve İtalyanca kaleme alınmış çok sayıda eczacılık ve tıp kitabı müzemizde yer alarak bilim tarihine ışık tutuyor. Türkiye'de ilaç endüstrisinin tarihini de bu koleksiyonda izlemek mümkün. Osmanlı döneminden günümüze yerli ve yabancı 1500'den fazla müstahzar firmalara göre gruplandırılmış olarak sergileniyor. Türkiye'de eczacılığın ve eczacılık eğitiminin tarihini barındıran müzemiz, bir araştırma kaynağı olarak da tarihi mirasın gelecek nesillere aktarılmasını sağlıyor.